Bir deneme yapalım değil mi? Şöyle abi, küçük ama etkili bir kasa olacak inşallah. 120 liraya giriş yapıyorum. Herkese iyi seyirler. Kendime de bol bol şans dilerim. Bakacağız. Duruma bakacağız hocam. İnşallah iyi olur. İnşallah iyi olur. Yap yapıştır. Aslan parçası. Buradan yürüyelim. Buradan bir yürüyebilirsek çok güzel olur. İlk fotoğrafımızı aldık. Çarpı 2, marpı 2. İnşallah altın balık. Öyle bir mükemmel bir gün olsun ya. Allah mükemmel bir gün olsun kral. 2. Altın balık yine yok. Okey. Devam. Devam. 3. Altın balık yine yok. Çarpı 2 yapabilir miyiz bilmiyorum. Zor görünüyor ama. Son spinlere genelde fotoğraf atmıyor. Attı lan. Oo, balıklar da güzel. Şaka gibi. Şaka gibi. İnşallah çarpı 2'de de güzel bir ödeme verir. Ama bence en küçük balığı yakalayacağız. Yakalayabilirsek bile. Oha! Lan! Yemin ederim imkansızı başardık. Yemin ediyorum imkansızı başardık. Harika bir ödeme. İşte bu kadar ya. Hem ara ödeme var hem o var. 18.000 liralık harika bir ödeme dostlar. Seviyorum seni. Seviyorum seni. Vallahi bana bir ilki yaşattın ha. Küçük kasada normal değil. Hop. Bu ne? Neyse, en azından lafımızı geride bırakmamış oldun. Bir de çarpı 3 yapıyormuş şimdi var ya. Of. Hadi oğlum çarpı 3'e doğru adım adım lan. Aslanım benim be. 5120 lira da buradan aldık. Çarpı 3 mü ya? 30k verdi lan. Ananı avradını. Vallahi güzel ödedi ha. Son spin'i at da çarpı 3 yapalım hadi. Hadi. Yemedi. Yemedi. Ama hiç ama hiç önemli değil. Çok güzel bir oyun oldu. Baba şimdi dropla murapla işim yok ya. Sal beni. Sal beni, geliyor. Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Bir tık daha arttırdık. Bir tık daha arttırdık. Daha bu saatten sonra sırtım yere gelmeyecek inşallah. Yürü bakalım. Tabi oyuna girmeye devam edebilirsek. Yükseklere çıkmayacağım. Hiç yükseklere çıkıp kendi kendime sıkıntıya sokmayacağım. Geliyor. Gelemedi. Tekrar 120 diyorum. Tekrar 120 diyorum baba.
Hadi lan. Hadi. Geliyor. Lan kaldığı yere bak ya. Bir tık daha düştüm. Zorlamayacağım şansımı. Altın balık peşine koşacağım. Şansımı çok zorlamayacağım. Büyük betlere çıkmayacağım. Altın balık kovalayacağım ya. Ya iyi güzel de gir artık şöyle bir daha. Bir kere gir de ödedi ya. Daha da vermez herhalde. Ama bunun bir her şeyin bir raconu var be kral. Yok mu? Bence var. Sonunda ya. 75 lirada oyundayız. Abi bet önemli değil. Benim için önemli olan altın balık. İnşallah yakalarız. Tek umudum yok. Ama balıklar bir tık büyük. Hamsi değil en azından. Hadi bakalım, dinamit geldi. 3 tane dinamit var muhtemelen. Genelde 3 tane veriyor. 4, 5, 6. Oo. Biri altın balık çıkar mı? Çıkmaz. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Buna şükür diyelim. 1950 lira. Koy baba. Devam. Yürü yüreğim, gidelim buralardan. Bu da iyi. Bu da iyi baba. Çarpı 2'de miyiz? Çarpı 2'deyiz. Harika. Devam. Oha! Bugün çarpı 2'ler süper. Bugün çarpı 2'ler süper. Süpersin dostum, 4800 lira. 500 lira da aldık. İyidir. Güzel. 200 lira da buradan aldık da. Önemli olan çarpı 3'e gitmesi benim için. Gider mi lan? Son spin. Her zaman bir umut var diyecektim ama o umut bu kez olmadı. Sıkıntı yok baba. Bir kez daha oyundayız.
Bu kez patlayacağız galiba. Vay 200 lira. Vay hain vay. Yapacak bir şey yok hacı. Geçen an yapacağını yaptı o yüzden. O yüzden böyle yaptı. O zaman tekrar 90 diyor. Ve gidiyoruz. Yes, 120. 120 beti bir tık arttırdık. O zaman 150 ile de devam diyorum. Yapma ya. Oha, kasayı çok düşürdük. İşte burada. Geliyor şimdi çarpı 2 marpı 2 altın balık. Abi hedefimiz altın balık. Ama artık yani nereye giderse bakacağız. Vay şerefsiz, ilk elden boş attı. Bazen böyle arka arkaya atıyordu ya eskiden. Şimdi atmıyor arka arkaya. Lan bu ne oğlum? Öde lan biraz. Lütfen hadi. Altın balık neredesin güzelim be? Senin için ilerliyorum ha, yoksa şimdi çoktan çıkmıştım. Ödeme geldi.
Son spine. Son spine ne dersin? Yapma be. Altın balık gelmeyecek herhalde bugün ya. Canı istemiyor herhalde. Bir daha 90 deneyelim bakalım. Bakacağız. Sonunda bir kez daha oyundayız. Güzel. Etti 2. Balıklar hep küçük. Ama yapacak bir şey yok. Bakarsınız düzelir. Benim ihtiyacım olan şey ise altın balık. 100 lira. Çarpı 2, çarpı 2. Zor. Son spine vermez. Verdi lan. Bazen böyle yüzümü kara çıkarıyor. Çok seviyorum. Hep çıkar ya. Benim yüzüm hep kara çıkar. Sıkıntı yok. İyi baba, 1500 lira. Tertemiz. 100 lira bebek gibi. Baba bugün bize galiba altın balık gelmeyecek ya. Ha bu arada dostlar, oynadığım güvenilir siteleri yorumlara ve bio'ya bırakıyorum. Bilginiz olsun. Benden buraya kadar 30.000 lira karla ayrılıyorum. Küçük kasa artık kocaman bir kasa oldu dostlar. Dolu parayla çıkıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.